Düt düt düt. Evet, ben Markiplier. Lan Markiplier konuşuyor. Evet, doğru. Bugünlük anlatıcıyım. Amacın sadece birkaç tane oyuncak bulmak. Yani oyuncak parçası. Bunları bulup bazı yerlere koyup ve görevleri bitirip trene binmek. İyi şanslar. Ben Göktürk'ü çok seviyorum, milletimi çok seviyorum. Ben seviyorum ama şimdi de Bismillah diyerek başlamalıyız işimize. Tamam. Ben açık bir kutu buldum. Ah! Ben saklandım. Ben de geldim. Mommy Long Legs. Bu niye uçuyor lan? Aa lan Thanos'a döndü. Geliyor mu ya? Selamünaleyküm. Hadi hadi çekin lan oradan. İkinizin de kafasını. Lan kutum nerede? Sen de gel minik hacı. Ulan bu enayiler ya. Tren kalkıyor. Düt düt. Onlara kaçırdık.